Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugünkü yapacağım işlerden biri bu perdelerin dibine boru döşeyeceğiz. Hani delikli borular ne diyorsalar, drenaj mıdır nedir, sarı mı renkli neyse. Buradan biri gelecek. Evet arkadaşlar, bugünkü yapacaklarım, buradan bir sarı delikli bir boru var. Su zemine su indiği zaman yani perdeleri sızmasın diye boru koyacağız. Dipte birikmesin. Buradan beri gidip aşağıya boşalacak buradan beri. Neyse, ben de çakıl almaya gideceğim. Zaten hafriyatçı, kepçeci aşıyor. Kendi tarlalarını, ırmak kenarında tarlalarını taş çıkarıyormuş. Onu temizliyorlar. Ben de gidip çakıl alayım diyorum. 3 ramork gibi çakıl alabilirim. Yani kum olmayan çakıllardan buralara dökeceğim. Ondan sonra boruyu külleyeceğim buraya doğru. Bir de emeğili eğimde verip ayarlayacağız artık. Şimdi artık gitmeliyiz. Bir de bunu bu katı atıp bırakmayı düşünüyorum binayı. Ama şu birleştiği yerden su sızmaları olur mu? Orası şüpheli ama neyse ki yaz ayı geldi. Belki oraya bir şeyler yaparız. Neydi? Betona sürüyor su sızdırmasın diye bir şeyler yaparız. Üstesinden geliriz. Sonra bütçemiz uyduğu zaman da gerekirse üstüne kat atarız. Gerekirse. Şimdilik kat gibi bir şey olmasın. Belki daha güzel fikirler oluşur o zamana. Daha güzel bir şeyler yaparız. Her neyse, boruyu buraya doğru döşeyeceğiz. Bakalım, bir de burada çiviler var. Geri geri gelirken muhtemelen lastiğimi patlatabilir.
Bakalım gereken de kontrol etmem gerekiyor. Geleceği yere, bırakacağım yere. Ama buralar bayağı bozuk. Buraya geri geri gelebilir mi? Römork gelemez. Bir römork buraya boşaltırım. Bir römork oraya, ondan sonraki kürekle atmak gerekiyor. Hatta hayırlısı, iş başına geçeyim. Hasan Eren. Bu da gidiyor mu? Oğlum çaya gidip gel olmaz ki kepçeyle. Bırakacaksın ha, o zaman olur. Evet arkadaşlar, bu boruyu koyduracağız. Ondan sonra dolgusunu yaptıracağız. Bu işlemlere hafta içine çalıştığım için belki babam bakar bu işlere. İnşallah kalıplar da sökülecek, devamına gelecektir. Evet arkadaşlar, burada hava bugün çok güzel. Bu kedi, bunlar da çocuklar, bu Enes, bunların adı ne la? He? Senin ne? Ha, bunlar da gezmeye gelmişler köye. Bu pazar günü zaten akşamdan geri gidecekler değil mi? Evet. Neyse bir saat de olsa köye geldiler gezmeye. Şimdi tablet başından ayrılmıyordu Enes. Şimdi arkadaşları gelmiş. Tableti unuttu galiba bu sefer. Oyun oynamayı özlemişler galiba. O keser tehlikeli. Bir yerine gözüne şey gidebilir, çapak falan. Benimkine çok gitti. Sen de dikkat et. Mahmut ağam da gel biraz muhabbet et, bilgisayar, YouTube konusu azıcık yardımcı oldu. Tabii bugün o delikli boruyu, sarı boruyu döşeyecektim. Tek başımaydım ve de çakıl bulamadık. Oraya çakıl lazım. Kumu olmayan çakıl, yani borunun deliklerini tıkamaması için. Neyse onu da bir türlü halledeceğiz. Daha kalıplar çekilmedi. Kalıplar çekilip orasının dolgu yapılması gerekiyor. Bu ara arkadaşlar Bazen dükkanın düzensizliğinden şikayetçi olan var. Hava tutmuyorum diye şikayetçi olan var. Havanın bulunduğu yer yani bana 5-6 metre uzakta, onu alıp geleceksin. Havayı temizleyeceksin, geri koyacaksın. Ya da zaten orada havayı temizleme işlemini orada yaparsan ne oluyor? Anahtarlar falan, takımlar falan hep toz oluyor. Ayrı bir yerde yapsan kamerayı kapat aç kapat aç sürekli yapıyorsun. Ondan sonra zaten videoyu çekmekle zaten çok uğraşıyoruz. Bir de videoyu didik didik kesip işlemeniz gerekiyor. İşleme o da bir saat sürüyor. En az bir saat sürüyor işlemesi. Ondan sonra işlemeye atıyorsun. O da bir saate yakın sürüyor. Videoyu yayınlıyorsun. O da bazen 5 saat, bazen 6 saat, bazen bir gün bile sürebiliyor. Her neyse, yine bir ırmak sesi duymak isteyen vardır belki. Bugün hava çok güzel. Dün ise soğuktu. Çok soğuktu. Ondan önceki buz gibiydi. Şimdi serin hava. Belki buradan şehirlere kaçanlar olmuştur. Kar yağışlarında bakın biz bunun tadını doya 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 yaşıyoruz. Hani gülün dikenine katlanan, yani bir dalın dikenine katlanan gülüne mutlaka ulaşır. Kış soğukta dikense zaten kış ayının karın tatları da oluyor. O da başka. Onu diken sayalım. Ona katlanırsan böyle bakın hep serin hava. Serin, güzel. Çocuklar da dışarılara çıktı. Oynamaya başladı. Samsun'dan gelmiş ikisi. Yazdan falan yapıyor amcam, ne oluyor? Gelmişler, çocuklar oynuyorlar artık. Stres atıyorlar. Tabii tabletlerden uzak kalıyorlar. Bilgisayar başında bir kilitleniyorlar. 3-4 saat oynayanlar var. Tıkır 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 tıkır. Ne elleri genişliyor, ne bacakları, ne vücudu. Asıl oyunlar tablet bilgisayar değil. Koşarak yakalamaca oynuyorlar. Bir şeyler yapıyorlar. Oyun oynayınca daha iyisini yapmaya çalıştıklarında kafalarına fikirler geliyorlar. Vücutlarında hareket edip kullanıyorlar. Daha sağlıklı oluyorlar diye düşünüyorum. Aa işte burada bir soğan. Bir bakalım tadına. Eviymiş. Çilekler de burada. Çilekler. Bu bile çiçek açmış. İlginç ama bu dönemde çiçek açar mıymış? O aldanmış olabilir. Bizim saçaklar da yapraklarını dökmüş. Böyle doğru tekrar yeşerecektir tabii buralar.
Römorkum da burada kalmış. Yatıyor. Eğer inşaat işleri falan olmasaydı bol bol yaylı yapacaktım. Hafta içi işlerle uğraşıyorsun. Hafta sonu inşaatta takip ediyorsun. Zaten videoda yayınlayayım derken gecenin geç saatlerine kadar da kalabiliyorum. Mümkün olduğunca da sorulara vermeye, cevap vermeye çalışıyorum. Özellikle de üyelerimin yorumları öne çıkıyor. Yani ayrı bir yerden de bakabiliyorsun. Üyeleri de sizlere de herkese tüm takipçilerime selamlarımı iletiyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bugün başka bir içerik bulamadım. Eğer inşaat işi olmasaydı kalfa falan gelecek sanıyordum. Maalesef bugün çalışmadı. Bugün ben de çalışacaktım. Video da yapardım. Bu iş olmadı. Eğer çalışmayacağını bilseydim yayla falan yapardık. Ama bugün evde kimse yok. Annem geldi. Annemle biz kaldık. Tabii annem de iyi durumda çok şükür. Her neyse. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.